Selamünaleyküm kıymetli izleyenlerimiz ve sevgili takipçilerimiz. Çat Çat Korna'nın ayar merkezinden saygı ve sevgilerimle. Yine adını söyleyen bir kornamızla baş başayız. Manisa'dan sevgili Fatih kardeşimiz bize bir takım ufak kafa Mitsuba çat çat korna gönderdi. Muazzam bir ses, muazzam bir kondisyon. İki tane sargı, iki tane platin değiştirdik. Görebileceğiniz nadide eserlerden ve muazzam kondisyona sahip bir ürünümüzdür. Ayarlarını yaptık. Ufak bir ses stabilini sizlerle paylaşacağız. Manisa sokaklarında sağlıklı, sıhhatli kullanmanı temenni ediyorum Fatih kardeşim. Evet. Sözü fazla uzatmadan hassas düğümümü elime alıyorum arkadaşlar. Kornalarımız tezgahta. İki tane sargı kullandık. İki tane de platin ayar onarımlarını yaptık. Hazır mıyız? Adın ne yavrum senin? Çat çat. Evet dostlar. Sizin de bu tarz tamir ve onarım işlerine ihtiyacınız varsa iletişim numarasından bize ulaşabilirsiniz. Hoşça kalın, dostça kalın.